Saç dökülmeleri çok geniş kapsamlı bir başlık aslında. Bunda biz tabii sosyal medyada fazlaca işte kimine P R P yapıyoruz, kimine mezoterapi yapıyoruz, kimine kök hücre uyguluyoruz ve kafa karışıklığı oluyor. Hocam bana hangisi gider? Mezoterapi mi yapalım, kök hücre mi uygulayalım? Burada aslında hepsinin yeri farklı. Örneğin genç bir kız diyet yaptı, ondan sonra aniden hızlı bir saç dökülmesi oldu, yoğun bir açıklığı yok. Bu hastada platelet rich plazma dediğimiz P R P tedavisi hem kendi kanı da genç olduğu için, hastada da kronik bir açıklık, yoğun bir dökülme öyküsü olmadığı için P R P ile çok hızlı bir geri dönüş sağlarız. Kanındaki eksikleri de yerine koyduğumuzda yıllık kontrollerle hastamızı uğurlarız. Ama hasta erkek hasta, çok yoğun açıklığı var, androjenik bir açıklığı var. Bu hastada işte majör, en güçlü saç ekimine gitmeden önceki tedavi kök hücre tedavisidir. Neden? Kök hücreler neden önemli? Çünkü kök hücreler o bölgedeki saç foliküllerine dönüşebilen, orada saç folikül sayısını arttırabilen ve yine aynı şekilde mevcut saç tellerini de güçlendiren, gürleşmeyi maksimum düzeyde sağladığımız tedavi yöntemi ve hücreler. Burada yüzde yetmiş ve üzerinde başarı görüyoruz. Saç mezoterapisi peki bunun neresinde? Saç mezoterapisinde de örneğin dökülmem çok yok, lokal dökülmelerim var, tension tipi gibi. Onda e, kök hücre tedavisi yerine mezoterapi ile toparlayacaksak, mezoterapide neler oluyor? Saçın büyümesi için, gürleşmesi için gerekli olan aminopeptitler, growth faktörler, vitaminler e, içinde oluyor. Bunların çoğu yan etki yapmayan, e, androjenik kökenli olmayan ürünler oluyor. Bunlar en ideali ve yan etkisiz olanları. Burada yine özetleyelim. E, hastanın genel kan paneli, saç dökülme tipi ve e, derecesi, yaşı, bütün bunlar saç dökülmesi tedavisinde bizim seçim yapmamızda önemli kriterler. Bir piramit gibi düşünürsek en altta P R P, orta segmentte saç mezoterapileri, piramidin en tepesinde de saç kök hücre tedavisi var. Ama piramidin en tepesinde kök hücre tedavisi var diye çok basit dökülmeye de kök hücre tedavisi yapmalı mıyız? Hayır. O yüzden hastalık yoktur, hasta vardır. Saç dökülmesi tipine göre en ideal uygun reçeteyi beraber karar veriyoruz ve uyguluyoruz.
Botoksum tutmadı ya da etkisi kısa sürdü, neden? Bunda birçok faktör var. Hepsini sırayla anlatalım. Botoks uygulaması dünyada geçerli üç tane markayla, F D A onaylı markayla yapılmalıdır. Botoks, Dysport ve yeni piyasaya giren Nabota ile birlikte. Tüm bunlarla yapıldıysa tutmamasındaki birkaç sebep var. Onları öncelikle söyleyeyim. Eğer siz antidepresan ve kas gevşetici kullanıyorsanız botoksunuzun süresi kısalır. Yine takviye olarak magnezyum, B on iki, demir gibi takviyeler alıyorsanız bunlar da kasın gevşeme mekanizmasında etkili olabileceği için botoksunuzun etki süresi kısalır. Alışkanlık olarak siz çok sıcak, uzun süreli duşlar yapıyorsanız yine kasların gevşeme mekanizması daha kolay aktifleştiği için botoksunuzun etki süresi kısalabilir. Bir diğer konu da F D A onaylı üç marka dışındaki sahte mallar kullanılıyorsa burada da hastaların alerjik etkisi, antikor oluşumu ile birlikte botoksun etki süresi kısalabilir. Bir diğer önemli faktör de çok sık ve yüksek dozda botoks uygulaması. Bu iki faktör antikor oluşumunu tetiklediği için ideal dozda yapıldığında etki etmemeye başlıyor ya da çok kısa süreli etkiler göstermeye başlıyor.